Arkadaşlar hepinize selam. Viralverse kanalına hoş geldiniz. Bugün Sandbox'tayız. Bir önceki videomda size küçük bir spoiler verdim ve onu izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Mayıs festivalleri geldi arkadaşlar. Mayıs festivalleri ne demek? 3 tip ödülümüz var şu an. Bir tanesi herkesin kazanacağı ve Mystery Box olan bir etkinlik. İkincisi avatar sahiplerinin katılabileceği bir etkinlik. Üçüncüsü ise land sahiplerinin katılabileceği bir etkinlik. Öncelikle land'e sahipsiniz zaten. İlk ikisini yapsanız bile ödüller geliyor. Bu arada haberiniz olsun. İlk iki seçenek hakkında konuşacağım. Çünkü land'in fiyatları biliyorsunuzdur ki 850-900 dolarlardan başlıyor. Bunu da herkes çıkarıp veremez. Buradan ilk yerimizi tıklayalım ve ayrıntıları görüntüleyelim. Mayıs etkinliğinin Mystery Box'larında 5 tane Premium Land olacakmış. 5 tane Cool Cats NFT'si olacakmış. 5 tane Cyber Kongs NFT'si olacakmış. Ve paketlerin içinde de 100 cent, 50 cent ve 10 cent olacakmış. Bunların hepsi arkadaşlar şansa, yani kendilerine göre değişkenliği vardır tabi. 100 cent ile 10 cent'in verdiği insan sayısı aynı değildir. Ortalama olarak 10 ile 50 arasında bir ödül kazanacak gibi kendinizi düşünebilirsiniz. Bence bana kalırsa arkadaşlar, daha önceki videolarda da size söyledim. O zaman 15-20 dolar civarıydı. Hala da 20 dolar civarına bir NFT alabiliyorsunuz. NFT alın. Bundan önceki etkinliklerde de ödüller kazandık. Bundan sonraki etkinliklerde de ödüller kazanacağız. O yüzden NFT almanız ve NFT elinizde tutmanız sizin yararınıza olacaktır. Buradan da herhangi bir ayrıntı yok çünkü herkes 350 bin sent kazanacak. Örnek olarak 10.000 tane avatar sahibi bu oyunu oynadı ve görevleri tamamladı. Demek oluyor ki 35 sent kazanacağız. Şimdi burada 200 EP yazıyor. Biz bu 200 EP'yi yaptıktan sonra ödülleri almaya hak kazanacağız. Tabi ödüller etkinlik bittikten yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra falan dağıtılıyor. Haberiniz olsun. Şimdi de biraz maplere bakalım arkadaşlar. Burada 200 yazıyor ama 200 tane var mı? Böyle yavaştan aşağı doğru kaydırıyorum ve oldukça fazla map'in olduğunu ve daha yeni gelecek olan maplerde olduğunu göreceksiniz. Aşağı doğru kaydırdıkça gidiyor. Yani oldukça büyük bir havuzumuz var demek oluyor bu arkadaşlar. İşin kısacası Mayıs etkinliğine muhakkak ki katılın. Paranız varsa çok olmasına gerek yok. 50-55 centlik. O 50 centte ortalama olarak 20-25 dolar yapıyor demiştik yine. Onlardan alın. Deneyin şansınızı. Her türlü kazanacaksınız. İlerideki etkinliklerde daha da fazla kazanacaksınızdır. Çünkü size geçmiş etkinlikleri göstermem gerekirse mesela bunun NFT'si 100.000 cent, 100.000 cent. Bu NFT'ye sahip olan 100.000 cent ödül havuzunu kazandı. Bundan önceki etkinlikte 150.000 cent dağıtıldı avatar sahiplerine.
Mart etkinliğine 350 bin sand olması lazım. Şubat etkinliğine ise toplam 500 bin sand land sahipleri buna dahil bir şekilde ödül kazandılar. Yani bu iş aklınızda olsun. Bunu sıfırdan tamamlamak yaklaşık olarak 1,5-2 saatinizi alır. 2 saatte en kötü ihtimalle kazanacağınız para burada avatarla beraber 60 sent civarı yapar. 60 centten de hem yatırdığınız parayı her türlü çıkarırsınız hem de üstüne büyük ihtimalle para koyarsınız. Diğer etkinliklerde çok daha fazla para kazanırsınız. Aklınızda bulunsun. Ve arkadaşlar ben viralverse. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenin. Aklınıza bir şey takıldıysa Discord kanallarımıza girebilir veya yorumlarda yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi piyasaya geri döndük demiştik. Artık aktifiz. Sürekli böyle devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.